Hayır, dur dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys Block Dash Mass oynuyor. Mades oynuyoruz. Okuyamadım. Yanımda kuzenim var. RZM12 diye bakın. Tipe bak. Neyse hadi başlıyoruz.
Ya.
Like up abone olmayı unutmayın bak ha. <laughs> Tamam. Aa, pardon. Neyse. Hadi başlayalım. Aha.
Oyun başlatırsa başlayacağım.
Block Dash Classic geldi.
Aa, burada arkadaşımız var. Merhaba arkadaş.
Aa, kan bunu robotluyu atmayak. Robotluyu en son atak.
O kendisi ölsün. Ölürse. Hakikaten.
Kendisi öldü.
Adam. <laughs> Aynen.
Adamın ölesi varmış.
Ölsün.
Neyse.
Evet.
Kurtaramadık, yazık. Başı sağ olsun. Geldi yine Block Dash Classic. Sen Block Dash'ı seviyor musun? Ben çok seviyorum.
Sevmez olaydım.
Niye?
Seviyorum ama sen seviyorsun diye seviyorum.
<laughs> Adamı yedim. <laughs>
Sen sevmesen ben de sevmem.
Adam Ronaldo kıyafet düştü.
Aa, Legendary Block Dash.
Düştü. Aha. Aha aha. Bak bak, birbirimize özellik kullanmayalım.
Tamam ama sarılmak var.
Sarılma, durduk yere sarılma.
Hayır, ben sarılacağım. Gel lan buraya.
Vallahi atarım bak ha.
Sarılma. Oha, kafama.
Harbi.
Ay.
Sarılma, özellik o. O da özellik. O özelliğe giriyor.
Ho.
Bum bam. Lazere bomba attım.
Ben de kartopu attım. Buraya gel buraya.
Ben zaten atınca diyor. Ha bak, buradan atlarsan ölmüyorsun, biliyor musun?
Ne?
Bak şuradan atlarsan ölmüyorsun. Çünkü orada delik var.
Hayır.
Aa, kazandım.
Kazandı.
Hop bilmem ne çek.
Kanka kazandı. Arkadaşım bu yok desten çık Allah aşkına be.
Neyse hadi.
Hadi bakalım şöyle yapalım.
Şimdi başlıyoruz oğlum. Şimdi başlıyoruz maça.
Aynen.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada beğeni ve abone olmayı unutmayın. O kadar sizin için şey çekiyorum.
O Sümber Bob taş. Ay Sümber Bob. Sünger Bob.
Ümber Bob.
Sümber ne alakalı?
Ümber Ümber.
Bunlar zıplatıyormuş.
Evet.
Adam zıplatıyormuş diye merak etti herhalde, Jumbo diye atladı.
Öldüm ya. Sen de öl, sen de öl. Hadi sen de öl.
Bilmiyorum.
Bak dürcülük yapma kendine gelirim ulan, hadi öl. Öl, öl, öl.
Baba.
Öl, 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 öl.
Oo!
Hadi öl öl, beni burada bekletme.
Ölüyorum.
Evet, davet ediyorum, gelmiyor.
Öldüm.
Ayrılsam mı? Oyna. Bu ba bi ba bu bu ba ba bi ba bu bu ba bi da bu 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 ba bu. Hadi bakalım.
Ha ha ha.
Aha, Sünger Bob Dash. Daha demin yedi beni bu Sünger Bob Dash. Sünger Bob.
Kanka bak sakın o ağlara gitme, zıplatıyor onlar.
Kan buradaki adamları kendileri öldürsün.
Aynen ya.
Çünkü burada sen de ölebiliyorsun.
Burada ben proyum.
Ya adamı öldüreceğim diye ölebilirsin dedim ben.
He, adamı öldürmem.
<laughs>
Burada ben adamları kendim öldürmem kanka.
Kim düştü? İtfaiyeci gibi olan, itfaiyeci olmayan çiftçi düştü.
Allah aşkına senin o animasyon nasıl bir şey oğlum? Esra oyuncak bebekmiş gibi şey yapıyorum.
Bekle.
Yaramazlık yapıyorum.
Bekle. Dur. Bak.
Aa, aa havai fişek nereden buldun onu? Ha ha ha, güleyim bari. Aa, o bende de var. Şimdi hatırladım ben onu. Onunla ayağını falan yakıyorsun.
Yo, ayağımı yıkamıyorum. Ayağım yanıyor.
Ayağı yanıyor, yanıyor. Ölüyorum, ölmedim.
Adam ölüyor.
Adam ölüyor.
Ölmedi. Aa, tutamadım. Tutamadım.
Ölüyorum.
Ölme.
Ölmüyorum.
Sakın ha.
Abi gel sarılalım.
Benim o, benim.
<laughs> Yanlışlıkla seni. Nerede lan o adam? Kafasına kalk. Adam nerede adam?
Adam görünmez oldu.
Aa, adam ölüyor.
İşte bu, kazandık.
Kazanak yay.
İşte bu cugli buguli.
Cukulu bukulu bak bak bak.
Cuguli buguli şak şak şak.
Ve de adam özel karaktermiş.
Aynen. O da yılbaşı şeyinden çıkmış yani adama. Aha, Block Dash Endless.
Blok değil Çınar hoş.
Çınar kim oğlum?
Çınar sensin. <laughs>
Sen de İlyas.
Al lan kafana kartopu. Atamadım ki. Hayır ölme bak. Öldün zannettim. Ne yaparsın? Gel abi.
Ben seni öldürmedim.
Şaka yaptım, ben de dibine gidip şey yapacaktım. Geri şey yapacaktım. Bak bloka kartopu atacağım. Al bakayım. Adam ayağı yanıyor. Aha. Gel.
Yemeğim düştü.
Anne adamın yemeği düştü. Dur yazık, yemek vereyim. Al abi. Kartopu.
İlyas senin yüzünden ölseydim var ya şu an.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Ne oldu? Ay!
Ölüyorum. Ölmedim. Adam kendisini attı ya. Ah. <laughs> O birinci dalga. Ölüyorum, ölmedim. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Geldi. Gel. Hayır.
Oo, kazandım. Sen kazanamadın.
Hayır.
<laughs> Ne var oğlum? Bir dakika.
Arkadaşlar buna bir beğeni atarsınız. Yeah.
Şunun tadını bilenler bir like.
Arkadaşlar bunun için bir beğeni atarsınız. Şu Çınar'ı yenelim.
<laughs> Haydi bro.
Arkadaşlar şu abone olun, şu Çınar'ı yenelim hemen.
Hayır. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Beni yenmen çok zor. <laughs>
Seyirciler abone olursa çok zor değil ama.
Bence zor.
Böyle sana aa yaparım. Aa.
Oğlum onların
Ağzın böyle O'da kalır. O diye açık kalır.
bayağı abone atmaları gerekiyor oğlum. Beni yenmesi
Evet arkadaşlar abone atın da şunu yenelim ya.
için. <clears throat> Odamda benimkinden var.
Bomba patladı, sen attın.
Adama kafadan şey at.
Hop bir de bam bam bir de bam bam bam.
Arkadaşlar abone olun ki Çınar Hoş'u yenelim. Çınar Hoş gel lan buraya.
<laughs> Beni tutacaklar adam.
Ölüyordum.
Hop pazara. Pazara. Hop pazara gönderdik seni kardeş.
Abi cennette görüşürüz.
İlyas, İlyas iki ekmek al. Bakkala gönder.
Dur ben. Dur dur. İki ekmek alayım he.
Hı hı. Hoppa hoppa hoppa.
Al lan kafana tıkar. Sana demiyorum. Adama.
Ne diyorsun oğlum sen bana?
Gel Bob al bakayım kafana.
Bak.
Ya şu yeşillerin de şey var. Abi hadi ekmeğe.
Hani beni öldürmeyecektin lan?
Abi sen bana ekmek dedin ama. Hadi ekmeği yiyor.
Senin işin bitti oğlum.
Ekmeğe.
Senin işin bitti. İlk turda sana öleceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.